Kız öyle mi yapılıyor?
Hı hı. Bak böyle.
Ne bu?
Canım.
Anne al sana zırnık de.
Anne şunu.
Aa, çok ayıp kızım. Çok ayıp.
Anne gel.
İnsan annesine öyle yapar mı? Ben sana demedim mi ayıp?
Al sana zırnık yap.
Anne bu kapıyı kıracağım.
Çakıt çakıt.
<laughs> Sakin ol kızım.
Vallahi kıracağım onu.
Sakin ol annem, sen sakin ol aşkım.
Zırnık nasıl yapılıyor?
Çok ayıp Lina Su.
Anne
Çok ayıp anneciğim.
ikisine de tavana kapıyı kıracağım.
Yok, sen sakin ol kızım. Sen bir yeri kırma.
Hele bir daha göster. Ben yapamıyorum.
<laughs> Of, kalk. Bir şey oldu mu?
Anne bak bu halıyı götüreceğim. Aşağıya atacağım şimdi.
Tamam tamam, sen sinirlen.
Lina, zırnık nasıl yapılıyor? Bak abla kaç yaşına gelmiş, hiç yapıyor mu?